Evet, önlüğü de taktım. O kadar çok heyecanlıyım ki bugün Ken akşam yemeği için bana gelecek. Onun için inanılmaz bir sofra hazırlamak istiyorum. Bu nedenle de gurme marketten çok değişik malzemeler aldım. Mesela bu mürekkep balığının mürekkebiyle yapılan bir sos, bal kabağı, lahana, yayın balığı. Bu çok özel sulardan çıkan bir balıkmış. Her suda olmazmış. Bunlarsa kalamar ve kum midyeleri. İşe önce bal kabağı kekimle başlayabilirim. O yüzden bal kabağını doğrayıp haşlayacağım. Evet, başlayabilirim. Bal kabağı çok sert. Hı hı. Evet. Hı hı. Kabağım kaynayana kadar lahana noodle'ı yapmak için lahanamı ince ince doğrayacağım. De böyle doğrayalım. Hı, tamam, bunlar da haşlanıp süzülecek. Hı, sırada çorba var. Çorbamız mürekkep balığı soslu kalamar. Mürekkep balıklarımızı yuvarlak yuvarlak olacak şekilde böyle doğrayalım. Evet, kalamarlar da hazır. Hı, ocaktakilerin işi bitmiş olmalı. Altlarını kapatalım. Ve noodle'ımızı süzdürerek alalım. Bununla beraber bitti. Şimdi yine bu tencerede noodle'ın sosunda kullanacağım midyeleri haşlayacağım. Midyelerin kabuklarının açılması için haşlamam gerek. Bal kabağı da fırın tepsisine. Çeşitli baharatlar. Bu da tamamdır.
Bakın midyeler de hazır. Kabukları açılmış. Altını kapatalım. Tamam. Tadam. Midyeli lahana noodle hazır. Sıra kalamar çorbada. Sosu içine atalım. Biraz karıştıralım. Doğru kaynamaya. Şimdi de biraz ıspanak püresi yapalım. Bu da pişsin. Balıkları da kızarttım mı tamamdır. Ispanak yatağında yayın balığımız da hazır. Bal kabakları da servise hazır. Biraz daha mürekkep sos. İşte her şey hazır. İşte geldi. Geliyorum.
Merhaba Barbie, sana çiçek getirdim.
Ay ne zahmet ettin. <laughs> Hadi geç otur. Sofra hazır. <laughs>
Evin kanalizasyonunda falan bir sorun mu var? Burası çok kötü kokuyor. Ay, hı? Bu nasıl bir yemek?
Evet, afiyet olsun. Bugün özel bir menü hazırladım.
Öyle mi? Bayağı bir siyah görünüyor. Bunlar ne Barbie?
<laughs> Mürekkep balığı sosu, midye, kalamar, yayın balığı falan böyle şeyler. <laughs>
Peki tamam. Şunu bir deneyelim. Ah, dişim! Bu bildiğin kabuk.
Evet o kum midyesi, onun içini yemelisin. <laughs>
Neyse tamam. Çorbayı deneyelim.
Ay yoksa beğenmedin mi?
Yani bana göre değil diyelim. Bu balıkta da aynı sos var değil mi?
Hı hı.
Peki ya bunlar ne?
Eminim onu çok beğeneceksin. Bal kabağı graten.
Balkabağı graten mi? Of. Barbie, ben çok açım ve bunları yiyemem. Yumurta var mı?
Gerçekten yiyemeyecek misin?
Üzgünüm Barbie, bana göre değil.
Peki tamam.
Bu nasıl bir yemek ya?
İnanılır gibi değil. Ben o kadar hazırlık yapayım. Sonuç tavada yumurta.
Barbie, peki içecek ne?
O mu? Karışık bitkili limonata. Al bakalım, yumurtan hazır.
Ha, işte böyle harika. Bak şimdi bak Barbie, ben bunu nasıl yerim şimdi. <laughs>
Demek ki neymiş? Her şey herkese göre değilmiş. Çok da uğraşmamak gerekmiş. Neyse bu kadar yemeği de ben yerim artık. Hoşça kalın.